Yani ey insanlar, duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Mealindeki ayetin 5 nüktesini dinle. Demek ki insanoğlu dua ile ehemmiyet kazanıyor. Dua, ya Rabbisini tanıyıp, ellerini açıp dergah ile iltica etmek, demek Cenab-ı Hakk'a karşı olan o efendim imanı, ihlası, sadakati, fedakarlığı dolayısıyla ona yönünü çeviriyor ve dua ediyor ki o duayla da Cenab-ı Hak ona her cihette gerek maddi gerek manevi yardım eder. Birinci nükte, dua bir sırrı azim-i ubudiyettir. Ubudiyetin azim bir sırrı. Belki ubudiyetin ruhu hükmündedir. Bir hadis-i şerif var. Ed-dua muhhil ibade. Muh, öz, ilik. İbadetin iliği, özü duadır diyor. Muhhul ibade. Ed-dua muhhul ibade. Onun için burada üstadımız söylüyor. Evet. <clears throat> Ubudiyetin ruhu hükmündedir. Çok yerlerde zikrettiğimiz gibi dua üç nevidir. Birinci nevi dua istidat lisaninedir ki bütün hububat, tohumlar, çekirdekler lisan-ı istidadiyle Fatır Hakim'e dua ederler ki ey Rabbimiz, senin esmanın nakışlarını, esma ilahi nakışlarını mufassal bir surette, açık bir surette göstermek için bize neşvünema ver. Bizi büyüt, inkişaf ettir. Küçük hilkatimizi, hakikatimizi sümbülle ve ağacın büyük hakikatine çevir. Ve bu istidat lisaniye. Bu Batı Cenab-ı Hakk'ın tohumlarda, çekirdeklerde vermiş olduğu istidadın inkişafı. Şu istidat lisanı ile olan dua nevinden birisi de şudur ki, esbabın içtimaı müsebbebin icadına bir duadır. Sebepler meydana geliyor, içtima ediyor, birleşiyor. O sebeplerden müsebbep, yani onun neticeleri meydana gelmesi, o müsebbebin icadı da bir duadır. Yani esbab bir vaziyet alır ki, O vaziyet bir lisan-ı hal hükmüne geçer. Müsebbebi Kadir-i Zülcelal'den dua eder, isterler. Mesela su, hararet, toprak, ziya, ışık. Yani bir çekirdek etrafında bir vaziyet alarak o vaziyet lisan-ı duadır ki, bir lisan-ı duadır ki, ey Rabbimiz, bu çekirdeği ağaç yap. Ya Halık'ımız. Yani orada suyun, hararetin, toprağın, ziyanın birleşmesi bir nevi duadır. Ve o duayla ya Rabbi bu çekirdeği ağaç yap, ey Halık'ımız derler. Çünkü o mucize-i harika-i kudret olan ağaç, o şuursuz, camit, basit maddelere havale edilmez. Havalesi muhaldir, imkansızdır. He. Demek içtima esbab, sebeplerin birleşip meydana gelmesi bir nevi duadır. Demek birinci istidat lisanıyla olan dua, esbabın toplanıp müsebbebi, yani ondan meydana gelip olan efendim geleni, o sebepler birleşip onun icadını Cenab-ı Hak'tan istemeleri. Biz de bakıyorsunuz ki işte efendim tarlayı sürer, gübreyi atar, tohumu atar. Nedir bunlar? Ondan sonra da efendim ekinin çıkmasına bir duadır. Her şey öyledir yani. Bütün yaptığımız işlerde sebepleri hazırlarız. O bir dua hükmüne geçiyor. Ondan sonra Cenab-ı Hak da onun müsebbebini ihsan ediyor. Bu doğrudan doğruya efendim lisan-ı istidatla olan bir dua.